Evet arkadaşlar, bugüne özel bir dil videosu daha yapıyoruz. Ee, on yedi dil biliyorum ve on üçünü burada öğretiyorum şeklinde arkadaşlar. Bildiğim dilleri hem Fibonacci dilinde hem asal sayılar dilinde açıklayayım size. Şimdi dört Romance Language, dört tane İskandinavya dışından Cermen, Cermen dili, beş tane de İskandinav dili, dört artı dört artı beş, yani sekiz artı beş Fibonacci serisi ya, beş artı sekiz İskandinav dilleri neden sona koydum? Çünkü dört yüz kırk beşinci süper asal sayı da yirmi üçüncü Fibonacci oluyor. Onun değeri de yirmi sekiz bin altı yüz elli yedi arkadaşlar. Şimdi e, Fibonacci falan demişken aslında on yedi dil biliyorum ama on üçünü öğretiyorum. Türkçeyi öğretmeye gerek yok. Rumence şu ancık listede yok. Ee, Yunanca ve Latince de çok fazla talep gören diller değil şimdilik. Belki turizm artarsa onlar gündeme gelir. Yani bölgesel dilleri de söylemiyorum. Aslında gerçekte on dokuz. İskandinavya'daki bölgesel iki dili de biliyorum yani. Gallego ve Katalan, İspanya'nın bölgesel dilleri. Onları sayarsak on dokuz aslında. Ama on yedi süper asal sayı olduğu için dördüncü süper asal sayı daha kulağa hoş geliyor. on yedi dil biliyorum arkadaşlar ve on üçünü öğretiyorum. on yedi dil biliyorum ve on üç dil öğretiyorum. Öğrettiğim dilleri çifter çifter sayayım burada. İskandinav dillerini çok söyledim zaten, onu yine sona bırakalım. Ya aslında direkt şeyden başlayalım. Romance Language dediğim dillerden, onlardan daha az bahsediyorum. İberya'nın iki dili değil mi? Portekizce ve İspanyolca. Ben Portekizce çok ders aldım. Yani yaklaşık iki yıldan fazla. Meksika'ya da gittim. Neyse. İspanyolca, Portekizce İberya'nın dilleri. İtalyanca ile Fransızca diğer bir çift. Alp dilleri diyorum onlara. Alp dağlarına özgü diller ya. Yani o iki ülke orada birleştiği için daha iyi birleştiremedim ya. Aslında şey, Côte d'Azur ya, evet, şey yani Côte d'Azur mavi sahil, Côte d'Azur, evet.
Ligurya taraflar yani birleştirici olabilir burada. Neyse, zaten İskandinav olmayan dilleri de şöyle ayıralım. Yani article'ları da dahil Lüksemburgca ve Almancayı bir grup yapalım. Hollandaca ve İngilizceyi bir grup. Sonuçta Hollandaca İngilizceye bayağı benziyor. Böylece sekiz yaptı arkadaşlar. beş tane İskandinav dilini de hep söylüyorum zaten. Evet, pazartesinden cumaya neydi? Lundi, Lund'dan İsveççe. Mardi, Nord, <laughs> Norveççe. Ondan sonra Venredi, Köpenhag'dan Danca oluyor. Jeudi, Jüpiter'den İzlandaca oluyor. Friday'de Faroese oluyor. beş dil, beş İskandinav dili. Bunları normalde planlı öğretmeyi planlıyorum. İskandinav dilleri İtalyanca, Fransızca, İspanyolca, Portekizce ve diğer dört dilden üçünden sürekli bahsediyor zaten. Lüksemburgca işim biraz, yani aslında Lüksemburgca tampon arkadaşlar. Gerçekten Hollandaca aşırı benziyor. Bir taraftan Almanca'nın özellikleri var. Bir tarafından içinde Fransızca kelimeler olması avantaj benim için. Bayağı eğlenceli bir dil yani. Evet, bunları öğreteceğiz bir şekilde. Aslında Lüksem, yani ünivers İngiltere'de Sheffield'da Luxembourg Studies diye bölüm açmışlar da bu dilin promosyonunu yaptığım için Lüksemburg hükümetinin bana para vermesi gerekir normalde. Çünkü küçük bir ülke, kimse reklamını yapmıyor. Yani endangered sınıfına giriyor. O yüzden Lüksemburg'un bu kadar reklamını yapıyoruz. Aslında bunun karşılığı olmalı diye düşünüyorum. Pasaport falan verseler bari, ne güzel özgürleşiriz ya. Acayip güçlü bir pasaport ama düşünsene, Lüksemburg pasaportuna kimse tepki vermez arkadaşlar. Neyse, Lüksemburgcayı küçümsememek için yeterince sebebimiz var arkadaşlar. on üç dilin on üçüncüsü bu, o yüzden mahsur görün. Her dil o kadar heybetli görünmek zorunda değil. Neyse, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu on üç dil önemli gerçekten benim için. Yani öğrettikçe ben de öğreniyorum. Eğlenceli yani. Hiç şikayet edecek sebep de bulamıyorum. Yani gerçekten hayatı eğlenceli kılıyorlar. Her dilden yeterince malzeme buldum çünkü. Eskiden bazı marjinal dillerde zorlanırım diye düşünüyordum. Mesela Faroes, Faroece ve Lüksemburg dilinde zorlanırım diye düşünüyordum ama yollar açıldı arkadaşlar. Bye.